Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, neydi? Şimdi fare oyununa geldik.
Ben de buradayım.
Evet, gel buraya. Fare oyununa geldik.
Ay yardım et.
<laughs> Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın.
Bacaklarım çok güzel.
Her zaman söylediğim. Sonra fare oyununa geldik. Part on üçe kadar.
Dur beni göstersene, baksana bacaklarım çok güzel değil mi?
Bu da. İpincisin galiba. Hadi gel gidelim. Burada dursam.
Dur.
Aa.
Ya.
<laughs> Gel. Çiz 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 çiz. on iki on. Ben yiyeyim biraz da bekle. Ben yiyeyim. Ben mi açtım?
Ben. Yo ben açtım.
Drop. yirmi sekiz Robux mu?
Oha.
Crash.
Nasıl? Gel gel. Kaçmak istiyorsak buradan böyle gireceğiz. Neredesin?
Ben kaç.
Hmm.
Hayvan! Arkamdan geliyor.
Nerede? Nerede saklanmaya gidiyor nerede?
Ömür neredesin? Ömür beni yiyecek mi? Hayvanı.
Beni de ortada. Ne?
Ya ne oluyor lan bismillah. Yaşandım emekli maaşım. Nam nam nam.
Ben basarım.
Çöz çöz.
Bir bırak. Bir bırak, bir bırak Allah aşkına bırak. Dur bakayım yapabiliyor muyum bir dakika. Bir dakika bakayım. Yok lan yapamıyorum.
Ay yapıyorsun.
Sen yap. Ya.
Gel open.
Bacaklarımın inceliği şaka mı? Nurdi şaka mı? Nurdi şaka mı?
Bella bella walk. Black.
Nurdi şaka mı? Nurdi.
Onu. Bak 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 ne oldu?
Nurdi sen şaka mısın? Nurdi. Nurdi sen şaka mısın?
Bu ne lan?
Nurdi. Nurdi şaka mısın?
Sen çı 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 çı.
Şaka yapıyorsun. Ya sen mesela kaç... Ya mesela gel gel bak bak.
E sen de seviyeleri atla ama.
Ya sen mesela sen buraya geliyorsun ya. Hani ne hani böyle fare buraya geldi ya, hemen buraya geçebiliyorsun. Çünkü o seni yapamıyor.
Biliyorum.
Ama bur buralara hiç gelmiyor fare. Gelemez. Gel nerede? Gel birlikte gidelim gel. Gelsene.
Bil bil korkuyorum buna.
Gel bili bil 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 bil.
Sweet.
Aa bak ben bir şey buldum.
Sweet.
Bak peynir buldum.
Please.
Oha.
Oha.
Cheese.
Çöz biz. Çıt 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 çıt.
Onlar bastı bana ne?
Open it. Open the window.
Bu sefer seni takip edeceğim hadi. Gel gel deli de oralarda. Deli de oluyor. Ay benim fobim var, deli fobim.
Peyniri.
Deli fobisi.
Fare peyniri de sevmiyor ya.
Deli fobisi. Ben sevmem öyle şeyleri. Nordi, Nordi nerede?
Kışım. Senin sesin oraya gidiyor gerizekalı.
Olmuyor lan.
Bak benim şarjım kaç senin? Benim şarjım on beş seninki.
yirmi yedi. Oy oy oy.
Ay. Ay. Gelsene. Neredesin?
Hayvanın yanındayım. Pis pisin yanındayım. Gel bela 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 bela. Burada burada gelmiyor. Seni başlayan.
Birisi bana Alone yazmış. İsmim öyle ya.
Alo ne? Alo. Nesin sen?
Öyle değil mi? Alone'nin anlamını söyleyeyim mi?
Bak da benim
Yalnız demek. Dur Alone ne dedim? Ne? Ne? Dur bakayım erkek mi kız mı? Erkekse banlayacağım onu. Kızmış. Ha buymuş ya. Vahayt diyor.
Mister Service, Mister Service, Mister Service, Mister Service.
Ne diyorsun bacım diyeceğim. Allah aşkına baksana. Alone diyor ne? White ne diyorsun bacım diyor ama. Eh. Arkadaşlar benim hesabım bu.
Umucala. Atan cici cu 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 cici.
Benim ismim Ömür.
Aça çaça benim gerçek cecim böyle.
Arkadaşlar bu Türk değilmiş ya. Help you diyor bana.
Arkadaşlar cenin böyle çeçim var. Benim normalde cecim böyleydi. Ben kendimi cocacım.
Ya. Yasin.
Arkadaşlar siz beni öyle mi sandınız?
Yasin. Yasin.
Ne?
Bana help you. Bana help you diyor.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Yasin.
Open story.
Bana he, help you diyor lan.
İçeride kaldım.
Bir dakika.
Başım arkadaşlar.
Ne yazıyor?
Cheese ne lan?
Help you diyor. Help you'nun Türkçesi seni ıslatıyorum demek.
Sapık mısınız lan?
Geri zekalı bir tane kız. Dur İngilizce olarak İngilizce olarak ne diyorsun?
Sah sah kala bak.
Bacım yazacağım. Ne diyorsun bacım mal mısın yazacağım bir dakika. İngilizce olarak yazıyorum. Yani arkadaşlar İngilizce olarak yazsam what are you saying sister? Are you are coming?
Komatenk.
Yani dedim ki
Ömür yazma bak. Are you komantik?
dur İngilizce yazmış.
Komantik. Komantik. Komantik.
Dedim ki ne diyorsun bacım mal mısın?
Komantik. Komantik. Buradayız fare misin?
Sister yazmış. Sister kardeşim. Ay bacım kardeşim demek.
Sister Beans, Sister Beans, Sister Baby Beans.
Bu da kıza baksana şu tipine ya Yasin'in yanındaki. Ha bak şu.
Sister Beans, Sister Beans.
Ya abla göstersene şu kızı.
Arkadaşlar bunu bu oyundan çıkacağım ben ya.
Sizi.
Brookhaven'a gireceğiz arkadaşlar. R P yapak mı?
Ha.
Yapmayak yapmayak.
Gizli, gizli kafede kalak.
Hayır hayır.
Neden?
Hayır ya, başkalarının evine.
Yanlışlıkla girdim. E sana.
Ya başkalarının evi soyak.
Bir günlüğüne pizzacı olduk.
Hello baby.
E ver arkadaşlar, ben İngilizce konuşabiliyorum ha.
Bu da benim hesabım. Yasin Kayra yüz yirmi altı.
Ben komple çıkacağım, geri çık. Ay senin.
mister Beast, mister Beast, mister Beast.
Bak. Cheers Escape Horror.
Ben ünlü mister Beast.
Sen size ben ne dedim şimdi?
Ha?
Brookhaven R P R P R P.
Rap yapak. Yapmayak bence. Ev no on bir. Ben seni besleyen Denay.
Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim.
Arkadaşlar görüşürüz. Part ikiye gelin.